Merhaba Alyona. Kadir'in mutluluğunun tek sebebi sensin. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Mutlu yıllar.
Merhaba Alyona. Kadir ile nice mutlu senelere. İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar Alyona. Kadir'le bir ömür boyu mutlu olmanız dileğiyle. Al götür şunu artık Rusya'ya ya.
Alyona, Kadir'i hiç bırakma. Çünkü o seni çok seviyor. Mutlu yıllar.
Dokunsalar
Merhaba Alyona. Bir ömür mutlu olmanızı dilerim.
ağlayacaksın
Mutlu yıllar.
ama hiç
Merhaba Alyona.
dokunmuyorlar.
Kadir'le inşallah bir ömür boyu mutlu olursunuz. Size her zaman mutluluk yakışır.
Bir çare bakan gözlerin bırak kanasın, gücüne gitsin
Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yaşlara.
Aşkım, bir tanem nefesim.
şarkılar.
Bugün senin için çok özel bir gün. Ben senin yanında olamadığım için çok mutsuzum.
Anason kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar.
Ama şunu bil ki her zaman seni düşündüğümü bilmeni istiyorum. Ve her zaman kalbimdesin. Seni çok ama çok seviyorum aşkım, bir tanem, nefesim, tatlım.
Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar.
İyi ki doğdun hayatım. Mutlu yıllar. İyi ki varsın.
Anason kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar. Her geçen.